Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, e, size bir e, şey göstereceğim, uyarı. E, bence işinize gelmeyebilir ama bunu bence dinlemelisiniz. E, bu önemli bir şey. E, arkadaşlar e, şimdi e, hemen size şöyle göstereyim. Şunu şöyle indirelim. E, şunu e, Google'a girelim şimdi. E, buradan M S N'ye tıklayalım. Yani Go, e, Outlook, Microsoft hesap yani. Şimdi Outlook'a tıkladık değil mi? E, buna da tıkladık arkadaşlar. E, tıkladığımızda e, burada şimdi ben bir hesabıma gireyim. E, şimdi neydi? Heh, buydu. E, bu bu olmadı. Şimdi oldu. Arkadaşlar e, size böyle bir şey çıkarsa hesabınız geç olarak engellendi. O hatıra hesabı falan filan falan. Yani sizin hesabınızda da siz de postanızı gösterir. Ee, ne yapmanız gerekiyor diye sorarsanız burada size yazıyor. Doğrulama kodu gönderilecek. Ee, şimdi e, güvenlik kodunuzu nasıl gönderilmesini istersiniz diyor ve buradan istediğiniz numara giriyorsunuz. Ben numaramı girdiğim için e, girdiğim için yani, yani girdiğim için e, burada zaten otomatik olarak yapmış daha gir, ama sadece bir kere giriyorsunuz veya farklı numara girinden istediğiniz numaraya giriyorsunuz arkadaşlar. Ee, işte e, size oradan şeyler çıkıyor. Devamına tıklayacaksınız. Ee, devama tıkladıktan sonra kodu gönder diyeceksiniz numaraya. Telefona gönderdiğimiz güvenlik kodunu girdikten sonra diyelim paz paz falan filan filan ileri diyorsunuz. Kod işe yaramadı, işte sağladım. O yüzden sonra size oradan bir şey çıkıyor. Ona tıkladığınızda hesabınız açılmış oluyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Ee, iyi günler dilerim.